Almanya, Fransa, Lüksemburg, Belçika, semazen olduğum için her yere gittim. Gördüm ya, benim halkım niye bu kadar güzel yaşamasın? Biz layık değil miyiz? Onu kıs diyor teyze, bunu kıs diyor. Cahil cahil konuşuyor. İki satır defter okumamış, iki satır kitap okumamış millete akıl öğretiyor. İzliyorum sizleri, izliyorum, takip ediyorum. Bırakın artık bu davaları, biz gençlerimizi düşünelim. Bunları böyle böyle aşkla savunanlara diyorum ki sizin hiç çoluğunuz çocuğunuz, yeğeniniz yok mu ya? Onların geleceğini düşünmüyor musunuz? Bir çocuğunuz, bir yeğeniniz atanamadığı vakit ızdıraplarla üniversite bitiriyorlar ya. Atanamadığı vakit siz hiç mi içiniz yanmıyor? Niye bu kadar böyle kör kütük ya? Bırakın gitsinler. Tamam, aldılar, yaptılar yapacağını, bir şey demiyoruz. Ceplerine koydular koyacaklarını. Gitsinler. Onlar da biraz dinlensin, yaşlandılar artık. Yeni bir akım gelsin. Gençlerimizi düşünen, halkımızı düşünen. Bakın onlar da konuşuyorsa bizim için konuşuyor. Bugün yani diğer partiler bir şey savunuyorsa bu halkın ekonomisi için, sadece CHP'li için, İYİ Partili için, bilmem kim için konuşmuyor. Hepimizin ferah içinde yaşaması için ya. 3 vardiya ne demek kardeşim? Vasıfsız 3 vardiya ne demek? Kadın bile gece çalışıyor ya. İslam'a uygun değil ki bu. Geceliğin sen çalıştırıyorsun kadını erkeği ya. Sabahın köründe evine geliyor. Geceyi ibadet ve dinlenmek için yarattım diyor Cenab-ı Hak. Gündüzü de çalışmanız için yarattım. Bu nasıl bir şey ya? Köle gibi çalış. 3 vardiya dön dolaş çalış, dön dolaş çalış. Onların çocukları çalışsın böyle. Ve asgari ücretle geçinsinler. Ya ben bakın bekar yaşıyorum, ev arkadaşımla yaşıyorum. Yemin ediyorum evime gelen doğalgaz parası 400 lira ya. 400'e o da 1'e getiriyorum, 2'ye getiriyorum, 3'e getiremiyorum. Yani bunları söylemek vatan haini mi olmak? Milletini sevmemek olmak mı? Ben vatanımı çok seviyorum. Benim bir dedem, dedemin dedesi Sarıkamış'ta kayboldu, cenazesi bile yok. Ya biz de bu vatanın evladıyız. Farklı bir görüş bildirdiğimiz vakit, eleştiri yaptığımız vakit, o sen vatan hainisin, sen Müslüman değilsin. 24 yaşında ümremi yaptım. Allah'a şükür. Allah Müslümanlıktan saysın ibadetimizi. Kim ibadetimizi reklamda yapmıyoruz. İnsanların önünde dinimizi böyle şey de yapmıyoruz. Herkesin içinde. Seni dininle, mezhebinle değil, seni ahlakınla, insanlığınla yaparlar. O kadar çocuğa tecavüz edildi, kimse ayağa kalkmadı. O kadar Kur'an kurslarında yapılan haksızlıklar, çocuklara her şey ortaya çıktı gün ışığına. Bir kereden ne olur dediler. Hala mı bunlar savunuluyor? Ben çok üzülüyorum. İnşallah bu halkımızın da bir an önce bu gaflet uykusundan uyanmasını bekliyorum. PKK ile vuruyor, onunla vuruyor. Aa siz PKK'lısınız. Aa siz... Hayır kardeşim, ben vatanımı savunan, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Atatürk milliyetçisiyim. Elhamdülillah Müslümanım. İnançlarım var ama senin gibi inanmıyorum dine. Senin gibi belki böyle yoz bakmıyorum. Ama ben inanıyorum.
İnancım var. Ben Hazreti Mevlana gibi bakıyorum. Hacı Bektaş Veli gibi, Yunus Emre gibi sevgiyle bakıyorum. Yani onları okumak lazım. Bu toplum daha Mevlana'nın Mesnevisini okumamış. Divan-ı Kebir'ini, Fihi Mafihini, Gül Destesini okumamış. Mevlana'dan dem vuranlar çıkıyor. Kardeşim Mevlana'yı okuyun. O Selçuklu döneminin en büyük alimi ve en büyük devrimcisi. En büyük devrimcisi. Manevi devrimci. Hacı Bektaş Veli ona keza, Yunus Emre ona keza. Diyor hacı hacı var git bin hacca diyor. Hacca gitmek hüner değil, ille bir gönüle girmektir. Sen gönülden çıktıysan ne hacılar tanıdık ya, 1 lirasını bir öğrenciye vermiyor. Daireleri, evleri var, dünya kadar malı serveti var, kiracısı ne sıkıntılar yaşıyor. Gelip de onun cebine ya bu bir ay kirayı da almayayım, helal hoş olsun demiyor. Ben Almanya'da 6 ay kaldım bir dostumun evinde. Çocukları oldu. Onlara gitmiştim. Çocuk beyin ameliyatı geçirdi. Çok büyük bir ameliyat. Genç de bir çocuk. Yemin ediyorum Alman onun ev sahibisi. 6 ay kirayı ona hediye etti. Hiç kira düşünme, sen yeter ki düzel dedi. Yani bakın, yani bu işte bu nedir biliyor musun? İnsanlıktır. Yok sen gavursun, yok sen Rumsun, yok sen Ermenisin. Ya bırakın, bir de ayıp ya. Burada onlar da yaşıyor. Onlar da yaşayan komşularımız var. Nasıl bakıyorsunuz ya? Peygamber Efendimiz ayırmamış. Selatı selam olsun. Onun kadar biraz ince konuş. Onun kadar biraz ahlaklı ol. O, eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hazreti Allah birdir, tektir, eşi benzeri yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Ben de ona benzeyeceğim diye şehadet getiriyorsun. Ama bu şehadeti getiriyorsun, bir kişiye yardım etmiyorsun. Sokakta dini bile anlatırken acı acı insanları kırarak, inceleyerek sen kafirsin, sen din düşmanısın, sen vatan hainisin. Senin görüşün gibi olmayanları böyle yapıyorsun. Yapma ya. Sen böyle anlatırsan hiç kimse İslamiyet'i kabul etmez. Daha çok Müslüman olanlar, gençlik bile Müslümanlıktan çıkar dışarıya. Sen peygamberin dinine getir insanları. Onu da nasıl? Ekonomiyi düzelt, gençlerimizin okuma hakkını maddi şeyden çıkar. O Sağlık Bakanlığı'nın üzerine olan özel hastaneyi fakir fukaraya aç bedava. Ondan sonra Emine Erdoğan hanımefendinin üzerine olan hastaneleri aç fakir fukaraya. Herkes şöyle bir ücretsiz tedavi olsun. Hastalarımız var, ilaç bulmayan SMA hastaları, çocuklarımız var. Bak orada yardım topluyorlardı. O çocuklarımızın ilaçlarını yap, ben ondan sonra senin elini ayağını öperim. Derim ki sen gerçekten Hazreti Peygamber'in yolunda gidiyorsun ve bizi yönetmeye haksın sen. Sen bunları yapmıyorsun. Türkiye'nin altında altın dolu, doğalgaz dolu, maden dolu. Ama sen dış güçlerin esiri olmuşsun. Daha yeni Yahudi İsrail'in başkanıyla görüşme yaptı. Çok da güzel konuşmalar yaptı. Nerede o zaman, hani düşmandın onlara?
Yani bunları artık hak bilelim arkadaşlar, okuyalım. Ben her zaman diyorum böyle sürekli bu konuşmalara bakıyorum, hep kavga çıkarıyorlar. Çok yazık ya. Kavga etmeyin kardeşim, herkes konuşsun, düşüncesini güzel bir şekilde anlatsın. Biz geldik barış için, kavga için değil diyor Yunus Emre. Biz barış için geldik ya. Yani biz barışmayı bilelim. Benim yan komşum diyelim AK Parti, öbürkü bilmem HDP'li, öbürkü bilmem İyi Partili. Boğazlayalım mı birbirimizi? Bunu mu istiyorlar? Hayır, gayet de selamımı veriyorum. Onun görüşü onundur, benim görüşüm benimdir. Ha, bir araya gelince güzel konuşabiliyorsak, iyiyi kötüyü tartabiliyorsak ne mutlu. Önemli olan güzel tartışmak. Kavga ederek, bilmem birbirimizi vurarak, kırarak. Almanya'da yemin ederim elini şöyle kaldırana 10 bin 20 bin euro veriyorlar. Sırf böyle kaldırdı diye. İşte bu nedir? İnsan şurada birini dövsünler, bir tane emniyet güçleri bile koşmuyor, yardım etmiyor. Birini öldürsünler şurada koşmuyorlar. Bana ne diyor insanlar ya? Böyle bir şey var mı? Vallahi kusura bakmasınlar. Hakiki ahlak onlarda. Hakiki insan hakları onlarda. Onlar kadar olalım da sonra Müslümanlığımızla övünelim. Çünkü Müslümanlık o kadar güzel bir din ki, gerçekten güzel bir din ama maalesef ben çok inanan bir insanım. Bu yola çok aşık bir insanım ama herkese saygım var. Çünkü ben şunu görüyorum. Allah'ın ailesi bütün bu kainat. Kimseyi kimseden ayıramazsın. Öyle bir hadde sahip değiliz. Kim Allah Allah'lığını kimseye vermedi haşa. Allah tektir, eşi ve benzeri yoktur. Biz onun kuluyuz ama siyasetçilerin kulları değiliz. Ya da herhangi bir zenginin kulu değiliz. Olmamamak için konuşuyoruz. Yani şu 3 vardiyayı kaldırsınlar. Şu asgari ücreti düzelsinler. Şu gençlerimizin okul hakkını paralı bütün böyle 1 lira bile almasınlar gençlerden. Ne dergiden ne mecmuadan, dil eğitimlerini bile ücretsiz yapsınlar. Bu çocuklarımız okusun, bu ülkenin başına faydalı insanlar olsunlar. Yani zaten ben çok İmam Hatipli de gördüm, arkadaşlarım var. Aile dayatmış, İmam Hatip okumuş. Çocuk sonra çok farklı yollarda. Çünkü bastırılmış, bastırılmış, bastırılmış. Şimdi çok çok farklı yollarda, burada konuşamıyorum. Çok farklı yaşantılarda. Niye böylesin diyorum, bak ailen mutasip. Ya diyor bıktırdılar bizi. İnsanlara baskı yapmayın. Çocuklarımıza baskı yapmayın. Daha küçücük çocuğa baskı yapıyorsunuz. Bırak o kendi seçsin. O kendi hür iradesiyle bu yolu yaşasın. Sen baskı yaptıkça sen çocuğunu kaybediyorsun. O yüzden ben buradan bütün partilere şunu sesleniyorum. Muhalefet partilerine de sesleniyorum. Ne olur, ne olur bir olun, bir olun ve bir an önce bu gençleri düşünerek gelin. Ben partizan değilim. Babam bile çıksa eğer ki bu haksızlıkları yaparsa gene böyle konuşurum bu meydanda. Hiç beni kimse yok oymuş, yok buymuş, yok şuymuş. Evet, Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim. Allah'a şükür elhamdülillah Müslümanım. Yaşamaya çalışıyorum, yaşıyoruz diyemeyiz ama yaşamaya çabalıyorum. Yapabildiğim kadarıyla yaşamaya çalışıyorum. Ama ne olur Allah aşkına artık toparlanın. Gençlerimizi, insanlarımızı düşünün. Rantları geride bırakın.
Artık bu ölmüş yani. Başımızdaki hükümet ölmüş. El-Fatiha diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Artık yeni bir hükümet gelsin. Cumhurbaşkanımızın da elinden öpüyoruz. O da artık çekilsin. Elini öptük, onun da saygı gösteriyoruz ama yeni bir şey gelsin. Yeni deneyelim. Böyle yaşlı yaşlı teyzeler, amcalar konuşuyor da konuşuyor. Bırakın. Ya siz artık gidiyorsunuz. Gençler var. Gençleri düşünün. Bırakın o gençler yeni bir akım istiyor ya. Tutmayın. Eğer tutarsanız bu gençlerin önünü, onun patlaması çok büyük olur. Tutmayın. Bırakın bu çocuklarımız okusun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Ben sevgiye inanan bir insanım. Birbirinizle konuşurken tartışmadan konuşun. Konu komşunuzu incitmeyin. Yani caminin içine bile o siyaseti sokmayın, sokturtmayın. Madem Allah'ın evi, oraya herkes geliyor. Atatürkçüsü de namaza geliyor. Başka görüşteki olan da namaza geliyor. Bırakın artık kardeşim. O camiden elinizi çekin, ibadethanelerden elinizi çekin. Herkes ibadetini hür yapsın. İmamları da artık şey almayın. İmamlar da artık böyle bir partinin esiri değil, halkın hizmetkarı olsunlar. Cenab-ı Peygamber böyleydi. Hazreti Peygamber Dirar Mescidini yıktı. Bundan haberleri var mı? Dirar Mescidini yıktı. Çünkü ayet indi. O mescitte o siyaset yapılıyordu ve mazlumun hakkı gözetilmiyordu. Onlar o mescidi siyaset için kurdular buyurdu ve Peygamber Efendimiz o mescidi yıktırdı. Yani artık burada kaç mescit öyle bilmiyorum ama yani artık bundan kurtarın. Yani bütün o camilere bir abdest aldırın. Bütün o camileri bir siyasetten temizleyin. İnsanlar oraya bir Kur'an dinlemeye, bir namaz kılmaya, bir hocanın sohbetini dinleyip bir feyiz alıp evine huzurla gelmeyi öğrensin. Gidiyoruz siyaset, dönüyoruz siyaset. Yapmayın kardeşim ya. Yeter artık. Ya. Bakın ben burada konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum. Sen konuşma. Sen konuşma. Bak ben burada konuşuyorum. Ben burada konuşuyorum. Evet. Onun için yo, çok dolu konuşuyorum. Çok dolu konuşuyorum. Ben kendim de Seyit evladıyım. Hem anam Seyit hem babam Seyit. Hiç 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 konuşma. Ben gidiyorum. Ben ümre yapmış insanım. Konuşma. Sen konuşma ya. Ben ümre yapmış insanım. Namaz kılan insanım. Sen konuşma. Ben burada fikrimi... Sen konuşmanın başını dinledin mi? Bak konuşmanın başını dinlemediği için öyle yapıyor. İşte bu konuşmanın başını. Kardeşim ayrım yapmıyoruz. Sen konuşma. Konuşmanın başını dinlemedin. Konuşmanın başını dinlemedin. Neyse. Arkadaşlar, çocuklar, gençler, siz yeni bir akım gelmesini istiyor musunuz? Ne olur söyleyin. Yeni bir akım gelsin istiyor musunuz? Sizi düşünen 3 vardiya işin olmadığı, asgari ücretin yüksek olduğu, ekonominin yüksek olduğu, eğitimin ücretsiz olduğu, hastanelerin ücretsiz olduğu bir yönetim istiyor musunuz? Ben istiyorum. Getirene de kurban olurum. Getirmeyene de onu da böyle eleştiririm.
Abi kusura bakma, tartışma çıkacak. Biliyorsun sonra bizi suçluyorlar, görüyorsun.
Aynen, aynen. Tabii tabii, aynen.
Teşekkür ettim abi.
Eyvallah.